Değerli dostlarım, hepinize merhaba. Bugün sizlere bu videomuzda limon, portakal, mandalina gibi meyvelerin çekirdeklerinden nasıl fide elde edeceğimize bakacağım. Şimdi çekirdeklerimizi atmıyoruz. Onları bekletiyoruz. Bir gün iki gün kurursa ondan sonra normal ıslatıyoruz onu. Bakın şu anda kapağı ben koymuşum, ıslatmıştım bunu. Evet, bir gün iki gün ıslandıktan sonra şişiyor böyle birkaç gün hatta. Çok daha rahat bir şekilde kabuklarından ayırıyoruz bunu. Şöyle kaba koymuşum, ıslatmışım. Ondan sonra bu çekirdekleri sonrasında bir kağıt havluya koyuyoruz. Evet, kabuğundan çıkarmış olduğumuz çekirdekler bunlar. Kağıt havluya koyduk. Güzelce ıslattık. Böyle. Nemli fazla olsun. Nemsiz belli bir şeyde. Çimlenecek çünkü. Evet, güzelce ıslatıyoruz. Sonrasında bunu bir poşete koyuyoruz. Saklama poşetleri var ya, onlara koyuyoruz bu şekilde. Evet, katlıyoruz. Böyle serin bir yerde bekletiyoruz onu.
Bunlar daha önce almış olduğumuz
Ben biraz işi abarttım. Artık bütün çekirdekleri atmıyorum.
çekirdekler, portakal ve limon çekirdekleri.
Kalın olanlarını bu şekilde
Bu kalın olanları seçin.
alıyorum, bekletiyorum.
Kalın olanları. Böyle kurutun bir gün, iki gün.
Onlardan yeni fideler elde etmek için.
Kuruduktan sonra hafif suya koyun.
Kaba koyuyorum bunları.
Fazla bekletmeyin.
Kapta fazla durursa küfleniyor.
Bekletirseniz kararır. Ondan sonra şu şekilde kabuklarından ayırın.
Fazla da durmasın. 2 gün, 3 gün o kadar bir zaman durursa kabuklarından daha rahat bir şekilde çıkarıyoruz.
Bakın bu şekilde rahat ayrılıyor. Ayrılıyor. Zaman kazanmış oluyorsunuz.
Yalnız burada bu çekirdekler fideleri fide olduktan sonra, bunları toprağa diktikten sonra bunlar yabani
Öteki taraf türlü bayağı zaman alıyor. Bu şekilde ayırıyoruz. Kolay bir şekilde limon kabukları
oluyorlar. Turunç diyoruz buna.
kabuğundan ayrılıyor.
Onların aşılanması lazım.
Çekirdekten kabuğu.
Büyüdükleri zaman aşılanması lazım.
Alıyorum kalınları.
Ona da dikkat etmek gerekiyor.
Ondan sonra güzelce bu şekilde
Bu saklama poşetinde beklettiğimiz çekirdekler 10 gün sonra falan o civarda filiz vermeye başlarlar.
işimize yarıyor. Fazla bekletirseniz de olmaz da. Ben biraz ihmalkarlık yaptım, beklettim. Şu şekilde.
Çimlenirler.
Evet.
Onları artık dikeceğiz.
Böyle devam ediyorsunuz. Daha önce
Bak şimdi ben koydum. Bir 10-15 gün bekletmiştim.
şeylere bakalım ne oldular. Bunlar bir 10-15 gün durdular. Oo, bak bak bak.
Hatta yazın daha erken bu. Kış sezonunda yaptım bunu.
Susuz da kalmışlar.
Evet, şu anda görüyorsunuz.
Hepsi bak ne kadar güzel oldu. Şu anda bunlar dikime hazır.
5-6 tane fide çekirdek vardı.
Bu şekilde.
Onlar bakın filizlenmiş.
Şuraya bak. Ne kadar büyük.
Artık dikilecek hale geldiler.
Evet. Gayet güzel bir şekilde filizlenmişler.
Şu anda dikime hazır bunlar.
Onları bayağı da kök salmış bak.
İşte size limon mandalina çekirdeği.
Onları şu anda dikeceğiz. Toprakla buluşturacağız.
Evet, şimdi bunları dikelim.
Bol sulayacağız.
Diktikten sonra bunlar yalnız normal bakın bir fide haline geldi.
Limon suyu sever. Limon, portakal, mandalina bunlar suyu sever.
Bir hafta 10 gün içerisinde olur.
Soğuğa dayanamaz. Hatta karasal iklim bölgelerinde yetiştirilebilir.
Yalnız yabani olur büyüdükleri zaman. Turunç diyoruz buna.
Yalnız kışın korumak gerekiyor onu soğuktan.
Onları aşılamanız gerekiyor. Artık bunların toprakla buluşma zamanı.
Onu tedbir almak gerekiyor.
Buradaki maksat şu, zaman kazanmış oluyorsunuz.
Evet, bir filizlenmiş çekirdeğimiz filizlenmiş.
Normal şöyle bir çekirdeğe dikersiniz toprağa ama bunun bu şekilde olması için bizim yaptığımız yöntemde zaman kazanmış oluyorsunuz.
Normal kabuktan çekirdek filiz elde ettik. Biz pratik yolu bu. Siz de deneyin. Faydalı olduysak ne mutlu bize.
Deneyin deriz. Hepinize kolay gelsin.
Görüşmek üzere.